Oyun Canavarı'ndan herkese merhabalar. Ben Emre. Bugün sizlerle yine e, nasıl yapılır videosuna hoş geldiniz. E, bugün sizlerle e, ne yapacaktık? Minecraft'ta gör, çok olmak üzere özellikle Hunger Games'te, diğer oyunlarda, mini games'lerde hack açıyorlar. Bu hack'in nasıl yüklendiğini göstereceğim hemen. Çok basit aslında. Hemen girelim. Bir tane hack biliyorum ben. İsmi Resilience. Minecraft Resilience. Hemen açalım. Bir tane video var. Yok. Şuraya girelim. Blue Games T R'ymiş. Buraya kurulum falan diyor. İşte. Buraya da bakabilirsiniz eğer bu videodan bir şey anlamadıysanız. Hileyi indir deyin. İnşallah virüs değildir bu arada. Hı, değilmiş zaten Mediafire'dan. Mediafire'dan hemen kısaca indirebilirsiniz. Hemen indirelim buradan. Bekleyelim. Ay da büyükmüş ya. Bu arada bende var bu hack'ten ama kullanmıyorum. Yani videomuz şey olmasın. Bekleyelim. Evet, indirdim. Şimdi bu kolay bölüm. Dosya sizde şöyle olacaktır. Şöyle içine girersiniz. Buradaki dosya önemli. Şimdi burayı kapatalım internetimizi. Buraya çalıştır nokta Minecraft yüzde altta yüzdeyi hemen girelim. Nokta Minecraft. Buradan Saves klasörü olacak. Heh, burası. Ee, saves, pardon, Saves klasörünü, pardon çok özür dilerim. Saves değil, versions, versions. Heh, bu. Buraya direkt Resilience'i şunu, yani şunu değil, içine girin. Buradaki Resilience'i sürükleyin, atın. Bende var zaten. Ee, sonra Minecraft'ınıza girin. Açılınca hemen bekleyeceğim. Biraz zor açılıyor benim Minecraft. Evet arkadaşlar, geri geldim. Açıldı Minecraft. Buradan burada Resilience diye bir şey olması lazım. Evet, burada. Buraya gelirseniz artık hileleri falan ayarlarsınız. Ee, Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, bir nasıl yapılır videosunun sonuna daha geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşmek üzere.